Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün futboldan geldim ve çok yorgunum. Evet. Başka ne anlasam. Evet arkadaşlar, futboldan geldim. Sonra banyo yaptım. Of, bıcı bıcı. Sonra buz gibi oldu. Sonra ama ayaklarımın altı hala yanıyor ya. Bir de zonkluyor ayaklarım. Arkadaşlar, hoca bir sürü koş- koşturdu bize. Böyle on on beş dakika koştum. Böyle işte. Sonra e, yanımda süpürge var. Bakın. Dünkü bozuk olan süpürge çalışıyormuş. Anneme sordum ve öğrendim. Yanlış demişim arkadaşlar. Çalışıyormuş süpürge ama eskiye benziyordu. Neyse. Öyle işte arkadaşlar ya. Başka ne anlasam. Arkadaşlar, bir şeyler oluyor. Birisi kavga ediyor apartmanda. Aa!